Hızlı bir sektöre döneceğiz. Savunma sanayinde gün geçmiyor ki yeni bir haber almayalım. Yeni bir Batı'da, Batı medyasında hem yazılı medyada hem televizyonlarda Türkiye ile ilgili bir değerlendirme olmasın. Sadece medyada değil, işte Savunma Bakanlığı yetkilileri veya e, ordu yetkilileri bir takım değerlendirmeler yapıyorlar. Türkiye'nin savunma sanayindeki başarıları, bazen ambargo haberleri söz konusu oluyor. İşte bugün mesela bir haber vardı. Norveç'ten bir değerlendirme yapan bir yorumcu F otuz beşleri eleştiriyor. F otuz beşlerin yarattığı maliyeti eleştiriyor ve biraz da herhalde kinaye olsun diye bir F otuz beş yerine yirmi iki tane Bayraktar alabilirdik. Onunla bir filo kurabilirdik. F otuz beşlerin geleceği belirsiz. Bu daha iyi olabilir mealinde bir şey yazmış. Her gün bunu haber alıyoruz, okuyoruz. Bugün bu konularda çalışan değerli bir arkadaşımız <coughs> Doktor Merve Seren bizlerle. Merve Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim hocam.
E, sesi biz duyamıyoruz. Acaba seyircilerimiz de duyamıyor mu? E, reji ne diyor?
Şu anda iyi mi sesim?
Tamam, geldi.
Evet, şimdi geldi.
Geldi hocam. Teşekkür ederiz. E, Merve Hoca aslında sadece savunma e, konularında değil, e, strateji konularında da çalışan bir isim. Geçtiğimiz hafta ele almıştık. Savunma politikalarına giriş, e, Ferhat Pirinççi ve Murat Yeşiltaş'ın e, çalışması e, üzerine, e, derlemesi üzerine konuşmuştuk. Burada da savunma sanayi ile ilgili bir yazısı e, var. Ama e, diğer konusuna da ben bir atıfta bulunmak isterim. Bu e, bilhassa stratejik istihbarat e, güvenlik konularında çalışıyor Merve Hoca. Bu konuda Türkiye'deki en e, geniş e, ve e, güzel kitap e, Merve Hoca'nın doktora tezi. E, bu konu önemli.
Teşekkür ederim.
Ben aslında savunma sanayi meselesi e, gündemde olduğu için bunu konuşacağız ama bir gün ayrıca bu meseleyi de e, konuşmak istiyorum. Çünkü bizde bu istihbarat meselesi kamuoyunun yeterince değerlendirmediği meselelerden birisi. İki açıdan önemli bu. Bir tanesi Türkiye'nin e, içinde yer aldığı e, coğrafya ve dünyanın bugün kazandığı e, işte alt üst oluş sebebiyle istihbarat sektörünün fevkalade öne çıktığını görüyoruz. O yüzden istihbarat sektörüne kamuoyunun bir ilgi göstermesi, takip etmesi lazım. İkincisi de demokrasi açısından güvenlik sektörünün denetlenmesi gibi istihbaratın denetlenmesi de hayati derecede önemli. Bunu hatırlamak lazım. Merve Hoca'dan böyle bu manada bir söz almış olalım. E, stratejik istihbaratı kendisiyle ayrıca konuşacağız. E, bir başka kitap da Polis Akademisi Yayınları, Stratejik İstihbarat üzerine daha eski bir kitap. yetmişli yıllarda yayınlanmış bir kitabı Polis Akademisi yeniden yayınlandı. E, yeniden yayınladı. E, bu konularda e, inşallah e, önümüzdeki haftalarda Merve Hoca ile beraber bir değerlendirme yapacağız. Şimdi savunma sanayi bahsine gelelim.
Merve Hocam, geçtiğimiz günlerde bu bir uluslararası kuruluş silah alım satımını, uluslararası silah alım satımını, ihracat ve ithalatını takip eden bir kuruluş bir değerlendirme yaptı. Onların her sene yaptığı bir değerlendirme var. O değerlendirme çerçevesinde bilhassa Türkiye'nin ithalatının azaldığı, ihracatının arttığı, bu manada da biraz savunma harcamalarında e, azalma olduğu, belki siz ona değineceksiniz. Yani ithalatın pahalılığı dolayısıyla Türkiye tasarruf ettiği için savunma harcamalarında nispi bir e, azalma söz konusu. Ama dünya genelinde bu savunma sektöründeki e, gelişmeler, e, bu eğilimler bu rapor çerçevesinde değerlendirilirse Türkiye burada nereye oturuyor? Sizi dinliyoruz.
iki bin yirmi yılında mesela Amerika'nın yaptığı harcama yedi yüz yetmiş sekiz milyar dolar. Onu en yakın Çin takip ediyor ve iki yüz elli iki milyar dolarla. E, ki bu da hani bilinen rakam. Bazen de şunu özellikle söylüyorum, bu harcamalarla alakalı bazen de şişirme oluyor ne yazık ki. Yani yaptıklarından daha fazla gösterme, yani askeri güç projeksiyonu anlamında. Ee, ama dediğim gibi A B D, Çin ve tekrar şöyle bir şey de var. Mesela Çin'in en büyük askeri harcaması nereye gidiyor? Bu kalem nereye gidiyor? Çünkü ordu mevcudu çok kalabalık olduğu için burada şunu da görüyoruz. Yani bazı Avrupa ülkeleri, işte Almanya, Fransa, İngiltere, bunların ordu mevcudu işte bir Çin kadar değil ama beşinci sırada Çin, İngiltere yer alıyor. Dolayısıyla hani çok profesyonel bir ordunuz olabilir ama savunma yatırımlarınızda eğer Ar Ge'ye çok fazla yatırım yapıyorsanız veya ihracatçı bir ülkeyseniz aslında askeri harcamanız biraz daha fazla oluyor. Veya işte sınır ötesi operasyonu çok fazla icra ediyorsanız veya taktik işte e,
Hocam Türkiye'yi de değerlendirirseniz bu çerçevede, hani bu genel çerçeve içerisinde Türkiye'nin pozisyonu nedir?
evet. Türkiye, Türkiye şöyle. Türkiye, yani şunu söyleyeyim ilk önce A B D, Çin, Hindistan, Rusya, İngiltere, Suudi Arabistan bu en fazla askeri harcamada başı çeken ülkeler, Almanya ve Fransa. Ee, Türkiye ise son yıllarda hep genellikle on beşinci sırada yer alıyordu. Ee, yani bu harcamalarda yine gene bu senede aslında on beşinci sırasını e, koruyor. E, pardon on altıncı sırada bu sene. Bundan önceki senelerde on beşinciydi, e, on beşinci sıradaydı. E, buradaki mesela bazı ülkelerdeki artış görüyoruz. İşte İsrail'in artışı var. Mesela Brezilya'nın artışı var. Türkiye ise bu sırada bir sıra geriledi. Şimdi ithalatçı ve ihracatçı ülkelere baktığınızda da hep liste size şunu gösteriyor. Birincisi güvenlik iklimi olan ülkelerde hep aynı listede yer alıyorlar. Veya operasyon yapan, mesela bu anlamda son yıllarda hep Suudi Arabistan en fazla ithalat yapan ülkelerden birisi. Ve Suudi Arabistan biliyorsunuz o da ayrıcalıklı bir konuma sahip. En son e, Türkiye'nin akıllı mühimmatlarına ve İHA'larına talep gösteren bir ülkeydi. İşte ikinci sırada Hindistan var. Üçüncü sırada yine Mısır geliyor. Dörtte Avustralya var. Dolayısıyla bunlar en fazla ithalat yapan ülkelerden biri. Çin bu anlamda biraz istisna. Hem ithalat yapıyor hem ihracat yapıyor. Bu beşinci sırada. Şimdi Türkiye'de şunu bizim en fazla dikkat çekmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Türkiye aslında ithalat hangi ülkelerden ithalat yapıyorsa bu ülkelerdeki aslında çok fazla bir değişim yok. Türkiye on beşinci sırada. Dünyada en fazla ithalat yapan, yani savunma ithalatı, askeri ithalat yapan ülkelerde on beşinci sırada. En fazla askeri harcama yapan on altıncı ülke. Peki Türkiye hangi ülkelerden işte askeri şey malzemeye ait işte ithalat yapıyor? Bunlar da yani yüzde olarak vuruyorlar genellikle Stockholm Peace Research Institute S I P R bunu. Türkiye'nin en fazla ithalat yaptığı ülke A B D geliyor. Dolayısıyla hala yüzde otuz sekiz dilimi Amerika teşkil ediyor. Tabii bu ambargolardan sonra vesaire ne olacak? İkinci sırada Türkiye'nin en fazla ithalat yaptığı İtalya geliyor. Üçüncü sırada da İspanya. Ama şunun altını çizelim. Yani burada ithalat yapıyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Ortak müşterek geliştirme çalışmaları var savunma sanayinde. Dolayısıyla İtalya ve İspanya'nın bu anlamda bir ayrıcalıklı konumu söz konusu oluyor. Peki ihracatta aynen sizin dediğiniz gibi Türkiye bu anlamda çok büyük bir yol kat etti. E, çünkü aslında artık ihracatçılar listesine girdi ve Türkiye on üçüncü sırada. Bu çok önemli. Yani Türkiye'yi düşünebiliyor musunuz? İsveç'i, İsviçre'yi, işte Avustralya'yı, Kanada'yı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni zaten geride bırakıyor ama Norveç'i, yani bugün işte Norveç, az önce siz bahsettiniz bu yani F otuz beşlerden dolayı, onunla alakalı da kısa bir şey söyleyeceğim daha sonra. Eğer izin verirseniz, yani bu kadar fazla silah ve teknoloji, silah diye bakmayalım aslında. Çünkü bunlar e, neden diyeceksiniz? Dual use good diye geçiyorlar. Yani çift kullanımlı ürünler. Bu ülkeler aynı zamanda hem sivil kullanım hem askeri kullanım için teknoloji ihraç yapan, ihraç eden ülkelerde İsveç, Norveç, Kanada gibi ülkeleri geride bırakıyor Türkiye ve on üçüncü sıraya geliyor. Ve burada şu enteresan olan bir şey, Türkiye'nin önceden ihracat yaptığı, pardon ithalat yaptığı ülkeler değişti. Ki neden değişti? Şu andaki listede baktığınızda, yani iki bin yirmi listesinde Türkiye'nin en fazla e, silah ihraç ettiği ülkelerde Umman var, Türkmenistan var, Malezya var. Ama bundan önceki listelere baktığınızda bundan önce Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülkelerde başı Türkmenistan çekiyordu. Yani Umman'ın yerine Türkmenistan vardı. İkinci sırada mesela Birleşik Arap Emirlikleri geliyordu. Üçüncü sırada ise Suudi Arabistan geliyordu. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Yani Türkiye'nin artık müşteri portföyü değişmeye başladı. Yani Türkmenistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın yerine diğer ülkeler almaya başladı ve bu anlamda Malezya'da önemli ülkelerden bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Asya'ya açılan bir kapı olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani bu Türkmenistan, Malezya gibi ülkeler aslında çok önemli. Çünkü oradaki savunma pazarında Rusya gibi bir ülke varken veya Amerika gibi ülkeler varken, Çin varken siz bu ülkeleri geride bırakıp onlara eğer Türkmenistan'a e, satış yapabiliyorsanız, bu Umman farklı olabilir ama Malezya'ya satış yapabiliyorsanız bunlar çok önemli.
Merve Hocam, bu ihracat kapısı hani e, savunma sektörünün, savunma sanayinin devam etmesi, e, yeni Ar Ge'ye e, kaynak ayırabilmesi açısından da önemli midir? Yani e, ölçek büyütmesi açısından da önemli midir? O yüzden mi e, bilhassa ihracat e, kalemlerine bakmalıyız?
De bu ihracat kapasitesini yıllara sari olarak karşılaştırabilir misiniz? Yani kaçtı, kaç oldu anlamda da belki ilgi çekici olabilir izleyicimiz
Artış eğiliminde mi onu soruyor. Hı hı.
Tabii ki yani tabii şimdi şunu görüyoruz.
açısından.
Mesela iki bin on üç iki bin on dört yılına kadar, hatta iki bin onlara kadar Türkiye'nin neredeyse hiç doğru dürüst ihracatı yoktu. Dolayısıyla yani Türkiye bu anlamda inanılmaz hızlı bir ivme kazandı. Tabii burada şu da var, yani bazı ülkelerle anlaşma yapıldı, bazıları iptal oldu. Dolayısıyla şimdi şu çok önemli. SIPRI raporlarında hep genellikle dört yıl dört yıl olarak alıyor. Ve bazıları hani belirtilen rakamlarla gerçekleşmiş rakamlar arasında fark var. Bu anlamda mesela e, Türkiye'nin önceki askeri harcamalarını veya listedeki yerine bakarsanız bazen raporlarda şunu görüyorsunuz. Türkiye on altıncı sıra bir anda on dörde gelmiş, işte on yediymiş on dokuza gerilemiş diye. Dolayısıyla bu şu oluyor. Gerçekleşen bütçeyi daha sonra Türkiye bildirdiği takdirde bu anlamda sıralamadaki yeri değişiyor. Ama eğer İhracat olarak baktığınızda Türkiye'nin ithalatı neredeyse iki binlerden itibaren veya askeri harcama itibaren Türkiye genelde hep on beşinci on altıncı sıralarda yer alan bir ülkeyken ithalatta da yüksekteyken, yani savunma ithalatında gene ilk yirmi beşin içerisinde mutlaka yer alırken Türkiye şu anda on üçüncü sırada ihracatta. Burada tabii şöyle bir şey var. Burada e, mesela Türkiye diyelim ki bildiriyor. Savunma işbirliği anlaşmaları imzalanmış ama bunlar gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Mesela burada bazen e, gerçekleşmesi, hani siz işbirliği anlaşması, savunma protokolü anlaşması yapsanız bile platformlar teslim edilip edilmemesiyle çok alakalı olan bir şey bu ülkelerdeki değişim, yani ihracattaki değişim. Dolayısıyla biz baktığımızda Türkiye'deki artış e, çok çok önemli. iki bin on bir ve iki bin on beş ile, yani bunu özellikle söylüyorum, hani nasıl bir ihracat var diyorsanız iki bin on bir ile iki bin on beş ile iki bin on altı iki bin yirmi arasındaki değişim ne kadar biliyor musunuz? yüzde otuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.